Selamlar herkese, ben Umut. Bugün çok farklı bir şekilde karşınızdayım arkadaşlar. Ee, internette dolanılan şu saçma sapan kişilik testleri var ya, hani böyle Facebook'unuzla falan bağlanıyorsunuz. İşte onları yapacağız bugün. Ee, dedim yeter Legend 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 artık sıkmıştır. Bir de zaten haftada bir kere video geliyor, iki kere video geliyor en fazla. Gelmediği için ben de böyle farklı bir şey yapayım dedim. E, Legend artık sıkmıştır. Zaten Legend'e devam ediyoruz da yani arada böyle şeyler, hani iki haftada bir, bir haftada bir bu tür şeyler gelsin e, dedim. Şu ikisini çok merak ettim. Süper gücün olsa ne olurdu? E, Walking Dead'teki ruh eşin kimdir? Zaten izlediğim bir e, şey dizi, öyle söyleyeyim yani. İkisini şöyle açacağım. Şöyle şunları gerçekten merak ettim. Ya bunların doğruluk payı yüzde bir diyebilirim sana. Hani hiçbir şey yani doğru diyemem ben size. Sadece kafadan sizin Facebook sayfanıza bakarak e, yapıyor. Bunu nasıl yapıyorduk ki? E, bunu nasıl yapıyorduk abi? Ha. Buradan bir yerden yap- yapılıyordu bu. Bir dakika, ben bunu öğreneyim, öyle şey yapayım, gelin. Bekleyin. Şu aşağıdaki şeylerle alakası varmış. Şu mutluluk, intikam falan diyor ki. Eee bir dakika, temiz süper bir güç beraberinde sana ne getirir diyor. Ee, baş ağrısı, intikam için şans, mutluluk. Mutluluk olabilir yani bir süper güç. Yani mantıklı. Nereden geldiğine inanıyorsun? Uzaydan, laboratuvardan, ben dünyalıyım. Ben dünyalıyım abi. Ya da değilim ya, lanet olsun bu diye. Ben uzaydan geliyorum abi. Ben uzaylıyım. Beni zaten başka biri yapsa böyle mi yapardı diye düşünüyorum. Ee, hangi spor daha çok hoşuna gidiyor? Yani aslında hiçbiri hoşuma gitmiyor diyebilirim yani. Ama ee, su daha çok hoşuma giderdi yani şu surf olayı. Ee, peki hangi hayvan daha çok seviyor? Arkadaşlar tarantuladan gerçekten fobim vardı benim. Hani tora- tarantula gördüğüm anda çok korkarım. Ee, dün bizim parkta zaten bir tarantula tarantula dev örümcek abi, bu kadar örümcek ya, bu kadar örümcek. Yani bildiğin böyle savaştık şeyle, en son ben gittim yani goril. Ee, abi bunların hiçbirini sevmiyorum ama bu, e, bu bu kalemun bana daha böyle bir cazip geliyor yani. Adam renk değiştiriyor ya da renk değiştirmiyor, renge uyum sağlıyor öyle diyelim. Tatilde nereye gitmeyi seviyorsun? Ee, egzotik yerde koltuğum ve ben gayet mutluyuz. Çok mantıklı. Çok. İşte bu benim. Bu benim abi. Hangi çizgi film karakterini seviyorsun? Tom ve Jerry'yi hiç sevmem. Aslında severim de sevmem. Bu geri zekalıdan da nefret ediyorum. Sünger Bob'u çok izledim. Evet, küçükken Sünger Bob'u çok izledim. İnsanlara dik dik bakan tipler. Ee, pardon. Aşağıdakilerin hangisi en çok sinir rahatsız eder? Trafik. Gerçekten nefret ediyorum. Böyle hani bir yere gidersin, o geçemezsin ya şunu. Şu paylaşım. Evet, sosyal medyada aşırı paylaşım yapanlardan nefret ediyorum.
Ee, benim süper gücüm görünmezlikmiş abi. Evet. Şu an e, senin süper gücün. Abi biz artık baba görünmeziz. Beni göremezsiniz falan diye buraya geçiyorum. Şimdi en çok istediğim de buydu. <coughs> Şimdi biliyoruz bu bir e, açıkçası söylemek gerekirse bilmeyen kişiler The Walking Dead bir hani zombi dizisi, yabancı do- zombi dizisi diye söyleyeyim ben size. İzlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir dizi. Hani en sevdiğim ikinci dizilerden birisidir. Kızlardan mı hoşlansın erkeklerden mi yoksa bende her yol var diye. Tövbe tövbe. Bir dakika dur, soruyu anlamadım şu an. Soru benim beynimi şey yaptı. Kızlardan mı hoşlanırsın erkeklerden mi yoksa ben de her e, yol var diyenlerden misin? Abi bu tam nefes olsun yeter olayı bu, biliyorum. Hayır bu olmaz, hayır. Abi bu soruyu atlayamıyor muyuz? Bu soru çok çok bak iki yoldan da hani bir insan konusunda var, bir de hani hoşlanma konusunda var. Siz onu anladınız. Hangisi diye hani burada çok beyin yakıyor. Ha kız diyelim buna çünkü hani erkek dersen yanlış bir konuya çıkıyor ama mesela erkek arkadaşlarında vardır, o konuya da çıkıyor. İkisi de olur dersen hem kızlardan hoşlanan hem şey, o biraz daha sıkıntı yani abi. Sevdiceğin soğuklarda üşümesin, ona bir ceket seçer misin rica etsek? Ee, şimdi e, bunlar niye böyle? İki tane mi seçiyoruz? Ha. Ya bence deri mont hoş ya. Ben yani güzel durur ama bu da hoş. Bilmiyorum. Ben onu seçeceğim. Dünyanın sonu geldi diyelim. Yapacağın ilk şey ne olurdu? Neler olduğunu anlamaya çalışırım. Yiyecek bir şeyler bulur ve stoklarım. Ailemi aramaya başlarım. Ee, ikisini de yaparım ama e, daha öncelerden yani yiyecek bir şeyler bulur ve stoklarım daha önemli. Ama ailemi aramaya da başlarım. Bu benim için daha cazip. Yani yiyeceği her yerden buluruz diye düşünüyorum. Kalacak bir yer e, pardon. E, bu altı da varmış. Heh, kalacak bir yer bulur oraya sığınırım. Bir daha çıkmam herhalde. Yağmalamaya başlarım. Kendimi koruyacak sağlam silahlar bulurum. Bu da çok mantıklı ama ilk önce ailemi aramaya çıkarım tabii ki de. Karşınıza ağzı yüzü akmış bir zombi çıktı. Onu hangisiyle öldürürsünüz? Burada çok basit bir soru olmuş. Ee, çünkü hani e, bu Rick'in kullandığı bir silah. Bu da e, Darlene'in kullandığı bir silah. Bu ne spoiler vermeyeceğim işte izleyen arkadaşlarımız için. Bunların kimin kullandıklarını biliyorum. Ama benim en çok yani e, bunları tabii şey yapmam. Çünkü ben eski çağ hani seven biri olduğum için kılıç seçeceğim.
Sevgiliniz temiz pak biri mi olsun yoksa dağınık pis pasaklı mı seversin? E kız şey yok mu burada? Valla benim dağınık severim. Temiz pak olsun. Evet. Çok mantıklı. Ne fark eder? Zaten dünyanın sonu gelmiş. Şu filmlerden hangisi senin favorin? Ee, Kill Bill, e, Dawn of the Dead. Bunları izlemedim ki. Ama harbiden izlemedim yani. Ama bir zombi şey olduğuna göre bunu seçeceğim tabii ki de. Dogs... <coughs> Abi bunların hiçbirini izlemedim ben. Ya bu tür diziler izlemiyorum zaten. Sevmiyorum. Hani sallayalım gitsin ya. Ha. Baba Dali, baba. En sevdiğim karakter ya. Harbiden hani dizide en sevdiğim karakter bu. Onu da söyleyeyim. Dağınık saçlar. Evet, şu an e, bildim beni yani. Hani gerçekten fark ettiyseniz e, siteyi ölçmek için gidip katana seçtim. Katana acaba beni hani direkt katana seçtiğim için beni e, adını unuttum. İşte o, o karaya mı e, verecek diye düşündüm. Değilmiş, öyle bir şey olmadı. Neyse şuradan çıkalım. Ee, hangi karakterisin? Ne zaman istifa etmelisin? Şimdi bunu merak ettim. Buna bakacağım. Acaba ideal bir eş miyim? Bakıyorum da şöyle hani senin ruhun hangi renk, çizgi film karakterisin? Buna bakmadan ilk önce buna bakacağım. Şimdi cinsiyetini öğren öğrenerek testimize başlayalım. Ne dersin? Delikanlı, henüz karar vermedim. Baba biz delikanlıyız. Biz Adana çocuğuyuz, tamam mı? Ayıktın güzelim. İşte okula geç kaldın. İş, ne? İşe okula geç kaldın. Acilen evden çıkman lazım. Kapının önünde geldin ve ne yapardın? Tişörtündeki lekeyi fark eder, çıkartıp tersten giyerdim. Dönüp e, ütüyü fişten çekip çekmediğime bakardım. Allah Allah. Atımı hazırla efendi diye kapıya seslenirdim. E, bu daha mantıklı benim için. Yol kenarında ağlayan bir minnoş bir çocuk gördün. E, bir şey yapmayacak mısın? Bakkaldan bir çikolata alıp çocuğa veririm. Susması için dört buçuk teklif eder. Bu çok kötü. E, çocuktur ağla derim. Çok üstüne düşmem. E, ya çünkü bu şeyi yapmışlığım var yani. Bakkaldan gidip bir çikolata, bir hani sevdiği bir şey almışlığım vardır yani. O yüzden bunu seçeceğim çünkü yaptığım bir şey. E, gördüğümde tabii ki de.
Cebinde yüz T L paran kaldı. Ay bu... Oha. Başına ise işte, e, bilmem, e, gün ama arkadaşların hafta sonu seni çağırıyorlar. Yok sağ olun ben yedim de geldim. E, bütün kendisi şuradaki şahıs bütün ülkeyi yedi zaten. Bütün koyunları yedi. Bir uğrarım ama çok kalamam bak. Yanarlı dönerli meyve tabağı da söyler miyiz? Yok bunu demem. Ee, yedim de geldim diyebilirim. Bir uğrarım ama çok kalamam demem. Yok sağ olun ben yedim de geldim derim. Ananı bacını bu ne? Puh! Sevgili dedin aya ağır başlı olacak, ayakları yere basacak, güven verecek. İşte bu. İşte bu. Aradığımız eş bu abi. Bu bitti gitti ya. Bunu istemiyoruz. Bunu. Ha bak yok yok. Bunu gördüm. Çılgın olacak bir gün orada bir gün burada delirmeceler yok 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 yok. Nefes alacak konusunu bence kendimize yapmayalım. Birinci çok başta şu kadını hiç sevmedim. Benim tercihim bu. Yani ağır başlı olacak. Ee, güven ver, güven verecek yeter baba. Gerisi önemli değil. Ee, en büyük yeteneğin ne? Asgari ücretle, ücretli hayatta kalabiliyorum. Akraba dırdırlarını meditasyon gücüyle yok edebiliyorum. E, hayatta kimseye aldırmadan çok yükseklerden uçabiliyorum. Ee, çok saçma nedenler bunlar. Ben bunu seçeceğim. Ee, düğününü nerede yapacaksın? Ee, Lorke düğün salonunda. Lorke, Lorke evet. Ee, sakin bir deniz kıyısında. Kır düğünü iyidir ya. Abi kır düğünü yapmam çok saçma ya. Denizin denizin ya- yapmıyorum lanet olsun ya. Halay çekeceğim ben. Evet. Ben mükemmel bir işim. Evet. Sen var ya sen ana gibi yorulmadan ama arkasında babası senin gelin ev üstesinden gelemeyeceğin iş yok. Çocuklar, kızlar beni alıyor musunuz falan diye. Beni niye alıyor? Ben sizi almam lazım. Çok saçma konuştum. Evet. Ee, bu yola devam et falan işte bla bla. Ee, güzel şeyler. İşte çok iyiyim dostum ya. Çok iyiyim. Ben kahve değilim dur. Eski sevgilini unutabildin mi? Evet. Evet. İğrenç. Bunu yapacağım. Bunu yapacağım. Bu çok iğrençti. Evet. Açılırsa. Şimdi başlayalım. Hatırlatmak gibi olmasın ama aylar ne kadar oldu? Ee, bir yıl oldu mu? Bir yıldan az. Üç aydan az. Bir yıldan az olmadı ya. Bir yıldan fazla diyelim. Yok yok. Yok. Bunların hiçbiri değil. E ne yapacağız? Tam bir yıldan az diyelim. Ara sıra aklına geliyor mu zatı? Zatı muhterem. Ha, hiç aklımda çıkmıyor bir ke. Ne? Çıkmıyor ki bir be. Hani bazı geceler yastığına başını koyarsın ya. Kim ya falan.
Vallahi ee, çok saçma bir soru oldu ama ben bunu diyeceğim. Şu an salladım. Çünkü hiçbir e, şey bana mantıklı gelmedi. Bu biraz dalga geçmiş gibi oldu. O yüzden istemedim. Biriyle flörtleşiyorsun. Her şey yol, e, güzel gidiyor ama sanki bir şeyler eksik gibi. Bazen e, kıyaslıyorum da ne bileyim işte daha da güzel gitsin ya. Abi şu şuna bayılıyorum ya. Şu arka sokakların şeyi var ya. Sanki bir şeyler eksik gibi diyelim. Şu an ciddileştik. Hayda, yeni bir sevgili olduğunu öğrendin, ne yaparsın? Sevgilisi olduğunu. Ortalığı ayağa kaldırırım ey. Yok abi, Allah'ından bulsun, ne diyelim. Ee, dünya başıma yıkılır, ne yapayım? Benden iyi mi diye bakarım. Evet. Evet. Buna her zaman bakarım. Hepsi güzel ama sen en güzel eee, sözü seç. Aslında bütün insanları sevebilirdim. Sevmeye senden başlasaydım eğer. Of. Of, çıldırdım. Aslında bir daha okuyacağım bunu, çok güzel söz çünkü hoşuma gitti. Aslında bütün insanları sevebilirdim. Sevmeye senden başlamasaydım eğer. Uf, yok olduk. İki yüzlünün dilinde e, tat, kalbinde ise fesat gizli. Bunu seçeceğim. Bu çok güzel. Gitmek istiyorsa bırakacaksın gitsin. A- aklı sende olmayanın bedenini. Abi bu çok iyi ya. Buna bayıldım. Bunu seçeceğim. Ee, aşağıdakilerin birini seç. Meyve suyu, ayran, bira, şarap, rakı. Ayran baba. Sevgilimizden ay- ayrılınca ayran içiyoruz, tamam mı? Bak sakın bira, şarapmış, tekilaymış, rakıymış. Sakın. Ayranı içiyorsunuz baba. Soğuk soğuk su ya da bir ayran üstüne güzel gider. Son sorum. Geldi. Ee, bıçak gibi diyelim. Seçen, seçeceğin şarkı sözü buradan ona gitsin. Allah belanı versin. Evet, şu an detone oluyorum çünkü sesim bok gibi, hastayım, iğrencim. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadım bir tüy düşer. Ee, hayır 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 hayır. Allah belanı versin. Evet. Seni kim unutmak kim be koca yürekli insan. Lanet olsun ya, lanet olsun. Bak bunu buradan S S alıyorum. S S alıyorum bunu. Neyse. Şimdi bakalım şöyle. Arkadaşlar bunu sevdiniz mi bilmiyorum ama yani benim e, çok hoşuma gitti. Şöyle bakalım. on üç dakika video olmuş arkadaşlar. E, bugünlük bitirelim bu videoyu. E, şöyle bakayım. Ha. Şöyle bir ananı s- <laughs> düştü. Telefon düştü. E, şimdi. Bugünlük bu kadar bitirelim. Hani böyle videoların gelmesini istiyorsanız, yani bu siteden bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, videoyu likelayabilirsiniz. Size zorla videoyu beğenin e, ya da zorla e, abone olun demiyorum. İstediğiniz gibi. Eğer videoyu beğenmişsiniz lütfen siz beğenin. Beğenmemişseniz o beğenmeyen tuşuna basınız lütfen. Çünkü ona göre bir şeyler yapacağız. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.